Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gayrimenkul sertifikası halka arzı üzerine konuşacağız. Nedir? Damla Kent projesi bu Başakşehir'de gayrimenkul sertifikası halka arzının detayları belli oldu. Özellikle bu içerikte ucuz mu pahalı mı noktasına ben değinmek istiyorum. Birçok şeyi açıklayacağız. Nerelerden başvurabilir vesaire vesaire bunlara bakacağız ama piyasada e, konuşulan veya çokça konuşulmayan diyelim. Bu şu an ucuz mu pahalı mı? Bu alana biraz de- değinmeye çalışacağım sizlerle birlikte. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Gayrimenkul sertifikaları ile alakalı bir içerik oluşturmuştuk. Onu da yukarıya bırakıyorum. Önce onu izleyip sonra bunu izleyebilirsiniz veya istediğiniz gibi de davranabilirsiniz. Haydi gelin başlayalım. Evet, şöyle sunum modunu bir açalım. Klasikleşen noktaya başlayalım. Ucuzluk pahalılık tarafı aslında tam olarak şurada göreceğiz birazdan. Metrekare fiyatları üstünden biraz bakacağız o noktaya. Talep toplama tarihi dört, beş, altı, yedi, sekiz Ağustos. beş gün boyunca toplam yirmi bir milyar T L'lik bayağı büyük bir halka arz. Ek satış dahil iki nokta sekiz milyar lot desek de iki nokta sekiz milyarlık bir sertifika, adet bazında sertifika yedi nokta elli dokuzdan satışa çıkacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. T bir ve T iki bakiye uygun değil, katılım endeksine uygun yatırım ardından halka arz bölümünden başvurabileceksiniz. Bilginiz olsun. Biraz daha şöyle baktığımızda konsorsiyum lideri Halk Yatırım, yani Vakıf Yatırım ve Ziraat Yatırım. Bunların üstünden başvurabilirsiniz ama daha birçok başvurabileceğiniz yer var. Sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Borsa İstanbul'daki koduna bakarsak D M L K T koduyla geçecek. Toplamda on dört Ağustos'ta borsada işlem başlaması bekleniyor. on dört Ağustos tarihinde. Son işlem tarihi de üç Eylül iki bin yirmi dokuz. Yani proje tamamlandığı tahmini tamamlanma süresinde de son işlem tarihi görünüyor. Taahhütler tarafına bakarsak otuz gün boyunca brüt halka arz gelirinin yüzde beşi kadar bir taahhüt var. Yani yüzde yüz yapılacak değil, planlandığını söyleyebiliriz. Dağıtım oranları öyle bir şu anda hani kurumsala bu, bireysele bu gibi bir şey yok. Kaç lot düşer tarafına gelirsek e, tamamıyla oransal bir dağıtım. Yani oransaldan kastımız nedir? Oransal şu demek arkadaşlar, ne kadar çok başvuru, yani ne kadar büyük meblağla başvurursan o kadar çok alıyorsun aslında. Bu demek ne kadar küçük meblağla başvurursan da o kadar az, az, azaldığın bir nokta. Yani ilk yaptığımız bu gayrimenkul sertifikası e, içeriği, yani gayrimenkul sertifikası nedir içeriğine baktığımızda İnsanlar işte çok mu başvurmak lazım, az mı başvurmak lazım? Bu tabii ki senin buradaki ihtiyacın, niyetin e, birinci noktada önemli. İkinci noktada da e, çok almak istiyorsan çok fazla, yani büyük bir parayla başvurman gerekiyor. Bilgin olsun. Ha, nerelerden başvurabilirsiniz veya başvuramazsınız? Başvuramayacağınız yerlere bakarsak Acar Menkul, Alternatif Yatırım, Colendi, Eliptik, Türk İş Yatırım, Bir de Piramit Menkul. Geri kalan bütün büyük bankalar ve bütün büyük aracı kurumların hepsi var. Birçok noktadan, her yerden başvurabiliyorsunuz. Yani Büyük Banka, İşbank, Yapı Kredi, Akbank, Şekerbank, Q N B, işte Vakıf, Ziraat, Halk, yani bütün büyük bankalar, Garanti, bütün büyük bankaların hepsinden başvurabiliyorsunuz. Bunlar aklıma gelenleri okuduklarım. Zaten ekranda diğerleri de yazıyor. Neden halka arz oluyor noktasına gelirsek zaten ana nokta şu: projeyi finansman etmek ve insanlara minik minik birikimlerle ev sahibi e, olmasını sağlamak veya gayrimenkul fiyat artışından bir yatırım olarak değerlen-, değerlenmeden gelecek e, kazancı insanların elde etmesi. Şirketi tanıyalım. Yani bu zaten Emlak Konut ve e, TOKİ'nin bir projesi. Bu noktada e, bir artı birden dört artı bire kadar evler bulunduğunu görüyoruz. Finansal durum tarafında Emlak Konut ve TOKİ garanti ekstra bir durum yok. Bir rasyoluk durumumuz yok. E, iskontoda baktığımızda yüzde yirmi dört nokta birlik bir iskonto var. Normalde diyor ki on T L diyor ede, ama şey ederi. Fakat yedi nokta elli dokuzdan e, bu hafta yani dört beş altı dört Ağustos'tan sekiz Ağustos'a kadar tarihte satışa çıkacak diyor. Şimdi buraya kadar bu şekildeydi. Gayrimenkul sertifikasını bilmek önemli. Burada strateji de önemli. İlk videoyu izlediğinizi varsayaraktan değerli arkadaşlar, şimdi ucuz mu pahalı mı tarafına değineceğim. Ucuzluk pahalılık tarafına geldiğimizde ben gittim sahibinden nokta com üstünden Başakşehir mahallesinde şöyle bir şeye baktım. E, Haziran iki bin yirmi beş ortalaması vardı en son. E, satılık konut metrekare fiyatına baktım Başakşehir bölgesinde. altmış dört binde, hani Haziran, şimdi biz Ağustos'tayız, hadi diyelim ki altmış altı bin olsun. Arttığını varsayalım. Yani altmış dört bin, altmış beş bin, altmış altı bin. E, projede de örnek iki tane daireye baktım. bir artı bir. Biri dört nokta yedi mi? dört nokta sekizdi. Biri de üçüncü katta olsun diye baktık. beş nokta üç milyondu. Baktığımızda yetmiş yedi bin ile yetmiş dokuz bin T L aralığında bir metrekare fiyatına satılıyor proje. Proje bugün için pahalı görünse de dört yıl sonrası için ucuz, e, şeklinde ben kendi yorumumu yaptım ve yazdım. Sizlere de iletiyorum. Yani genel manada Başakşehir'deki bu, e, alana baktığımızda yıllar içerisinde, e, hep böyle bir yüzde yirmi beş minimum bir artış yaşanmış geçtiğimiz, e, dönemde. yüzde yirmi beş minimum artışlar, aslında minimum yüzde yirmi beş diyorum. Yani yüzde seksen olan yıl da var. iki bin yirmi bir, yirmi ikiler, yirmi üç o dönemler. yüzde yirmi beş üstünden bu fiyat üstünden fiyatladığımızda aslında, e, bir tık daha dört yıl sonrası için makul seviyeye geliyor. Bugün için, e, bir tık pahalı gibi duruyor. Bazı projeler var mesela sahibinden nokta com üstünde, e, yetmiş yedi binlerin de üstünde. Mesela proje bazlı değişiyor. Yani orada işte bir ev yapmış adam, site yapmış veya bir rezidans yapmış. Metrekare fiyatını doksan bine satıyor.
Ama bazı yerlerde tek apartman orası aşağıya çekiyor. O yüzden ortalama altmış dört bin lira. E, bu da bir site aslında. Damla Kent'te bir site. Bunu, bu rakam şu altmış dört binlik emsal, yani karşılaştığımız, kıyasladığımız rakamın içinde normal apartman da var, site de var, rezidans da var. Ee, bunun üstünden gittiğimizde evet bugün için pahalı ama site için yani üç aşağı beş yukarı her iki site, iki tarafı da site dersek örtüşebilir. dört yıl sonrası için de uygun durduğunu kendi yorumum olarak iletmek istiyorum. Sizler de kendi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ee, bugün için nötr pahalı bir yorum yapabiliriz bugün için. Yani nereden baktığına göre değişir. Git o aynı bölgede rezidansa bak. Bu projeye ucuz dersin. Siteye bak, nötrümsü dersin. Bir tık böyle yaşı yaşlanmış veya apartman noktasında baktın mı pahalı diyebilirsin. E, nötr, po-, nötr pahalı bir durum var bugün için. Bugünkü durum için. Ama dört yıl sonrası için ucuz bir durum olduğunu ve özellikle burada halka arz fiyatı dört, yedi elli dokuz, normalde değeri on lira diyor. Burada üç nokta önemli. Bir, yani burada stratejin, niyetin, yani niyet demeyeyim de stratejin ve amacın aslında önemli bu noktada. Stratejin, bir, sen ne yapmak istiyorsun? Ev sahibi mi olmak istiyorsun? Gayrimenkul fiyat artışından yararlanmak mı istiyorsun? Buna göre stratejin, yani buysa, pardon amacın buysa buna göre bir strateji oluşturman gerekiyor. Ev almak istiyorsan e, tabii ki oransal dağılım daha yüksek bir başvuruyla almak ve ardından aylık bazda minimal alımlar yapmak. E, diğer tarafta gayrimenkul fiyat artışından ben yararlanmak istiyorum diyorsan e, günlük takipler yaparak elindeki var olanı yukarıdan satmak, altta aşağı belli noktalara geldim almak. Çünkü fiyat hareketli olacak. Durum bu. Yeni bir ürün, yenilikçi bir ürün. Biraz daha böyle tabana yayma ürünü gibi duruyor bana gayrimenkul sertifikası. Ev alamayan, alamayacak olan bile gelip burada gayrimenkul fiyat artışından yararlanabilir. Biraz daha tabana yayma durumu var bu noktada. O da iyi. Umarım iyi çalışır ürün. Ee, ucuzluk pahalılık tarafı nötr pahalı duruyor ama dört yıl sonrası için ben ucuz olacağını, ucuz kalacağını, keşke alsaymışız gibi söylemler duyacağımızı düşünüyorum. Durum bu. Hayırlı uğurlu olsun yeni bir ürün. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.